Dolar ve altın için yeni tarih verdi. Altın uzmanı İslam Memiş açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Merkez Bankası'nın bu haftaki faiz kararını değerlendirdi. Altın ve dolar yatırımcılarına uyarılarda bulunan Memiş, önümüzdeki aylarda yaşanacak kötü günleri açıkladı. Memiş, manşetlerde kıtlık olacak, dedi. Merkez 300'de artırsa değişmez. TCMB'nin faizi 300 puan artırsa dahi bir etkisinin olmayacağını ifade eden İslam Memiş, geçtiğimiz yıl uygulanan faiz indirimi politikası gerçekleşmeseydi belki bir etkisi olurdu. Merkez Bankası önümüzdeki süreçlerde de FED faiz kararına göre hareket edecektir. 2022 yılının ilk çeyreğinde birçok ülke faiz artırım kararı uyguladı. Küresel çapta yüksek enflasyon etkisini sürdürüyor. Geçen yıldan bu yana belli olan bu enflasyon patlaması merkez bankaların art arda faiz artırmasına neden oldu. Türkiye'de zamanında yanlış uygulanan politikalar enflasyonun yükselmesine, TL'de değer kaybına ve dövizdeki yükselişe neden oldu, ifadelerini kullandı. Acil çağrı. Memiş'in konu ile ilgili açıklamaları şu şekilde. Daha önce de belirttiğim gibi Nisan ayı karar ayıdır. Nisan ayında yaşanan gerileme sondur. Mayıs ve Haziran ayında yerine agresif yükselişler görebiliriz. Nisan ayındaki stabil durum yatırımcısına alım fırsatı sunuyor. Eylül ayında tüm dünya kıtlık ve yüksek enflasyon konuşacak. Ekonomi sayfalarında gıdaya ulaşımın zorluğu ve hiperenflasyon manşetleri olacak. 2020 yılından bu yana yüksek enflasyona hazırlıklı olmanız ve elinizdeki varlıkları korumanız için ev gibi güvenli yatırım araçlarına yönelmenizi anlattım. Paranızı enflasyona karşı korumanız gerekiyor. Altın, dolar, euro veya gümüş alırsınız hiç fark etmez. Gerçek olan şu ki enflasyon artmaya devam ettikçe paranın değeri azalırken malın değeri artacak. Dolar, Türk lirası kurunda dün geri çekilme yaşandı. 14,60 seviyesinin altına kadar indi. Bu düşüşün kalıcı olmadığını ifade ederken döviz borcu ve ihtiyacı olan yatırımcının alım yapmasının uygun olduğu hatırlatmıştım. Dolar kurunda Mayıs ayında yaşanacak sert ataklarının tekrar yaşanabileceğini ve 15,50-16 seviyelerinin tekrar edebileceğini ifade etmiştim. Fırsatı kaçırmayın. İslam Memiş yatırımcıya altın ve dolar yerine daha ucuz enstrümanlar olan euro ve sterlini önerdi. Dün düşen parite ve kurlar nedeniyle alım fırsatını değerlendiren yatırımcının kazandığını şöyle anlattı.
Dün Euro, Türk lirası kuru da düşüşteydi. 15,80-15,82 bandında seyrederken 15,97 seviyesiyle ciddi bir artış gösterdi. Dün Euro alanlar nokta atışı bir karar vermiş oldular. Euro'da tekrar 16 seviyesinin üzerini görebiliriz. Dün yaptığım konuşmada altın ve dolar almak yerine daha ucuz olan euro ve sterlin almanın kazandıracağını ifade etmiştim. Gram altın 930 Türk Lirası seviyelerini gördü ancak ben bu seviyelerden altın alınmasını önermem. Bugün 924 seviyesine düştü. İşte dün altın almamın sebebi bugün yaşanan düşüştür. Gümüş gram fiyatı da 12 Türk Lirası seviyelerini test ediyor. Ben bugün gümüş almayı da tercih etmem. Ben altın ve gümüş yerine daha ucuz enstrümanlar olan euro ve sterline yatırım yaparım. Ons altın fiyatı da aynı şekilde benim nazarımda yüksek. 1900 dolar seviyesinden alacağıma gerekirse yıl sonuna kadar beklerim. Yatırımcıların kendine göre bir çizgisi ve belirlemiş olduğu bir sınırı olmalı. Günlük alıp satmak kazanç getirmez. Ben bugün 1.920'den aldım 2000 doları bekleyeceğim derseniz başka. Ama 1.970'den aldım 1.980'de satacağım derseniz olmaz. Gram altın, ons ve gümüş fiyatları ne olur? Fed'in Mayıs ayında gerçekleşecek faiz toplantısına kadar ekstra bir haber akışı olmadığı sürece piyasalarda bir sürpriz olmayacağını açıklayan İslam Memiş çok geniş bant aralığında olmamak kaydıyla gelgitler olacaktır. Gram altın 900-930 Türk Lirası, gram gümüşte 11,50, 12,10, ons altında 1880, 1980 dolar, gümüş ons fiyatında 24,40, 25,80 dolar aralığında gidip gelecektir. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili pozitif bir gelişme olursa piyasalarda yeni bir trend oluşacaktır dedi. Altın ve piyasa uzmanı İslam Memiş Ramazan Bayramı öncesi gram altının kaç liraya çıkacağını açıkladı. Altın uzmanı İslam Memiş altın yatırımcılarına uyarılarda bulunmaya devam ediyor. Altın, dolar ve gümüş yatırımcılarına dikkat çeken uyarılarda bulunan Memiş, dolar ve altın çökecek, acınacak hale gelirsiniz, demişti. Son olarak da gram altın 1450 lira olacak açıklaması yapan Memiş, Fed'de altını baskılamak için sürekli faiz artırım politikası uygulayacak, altın ile dolar arasında böyle bir savaş olacak ifadelerini kullandı. Memiş, 2022 yılı için çok dalgalı bir piyasaya yatırım yapıp pozisyon alın uyarısında bulunmuştu. Uzman İslam Memiş'in açıklamalarının satır başları şu şekilde.
2021 yılında altının ons tarafı çok kötüydü. Bu yıl Fed ile altın arasında bir savaş başlayacak. Enflasyonu fiyatlamak isteyen bir ons altın olacak. Yatırımcılar sürekli altın almak isteyecek, çünkü enflasyonun sürekli yükseldiğini görecek. Fed de altını baskılamak için sürekli faiz artırım politikası uygulayacak. Altın ile dolar arasında böyle bir savaş olacak. Ben 2022 yılı içerisinde altının ons fiyatının 1960 hatta 2000 dolar seviyelerini test edilme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. 1960 hatta 2000 dolar seviyesindeki ons altın ve Fed'in faiz kararıyla tüm dünyada doların değer kazanacak olması nedeniyle gram altın fiyatı üzerinde yaptığım çalışma bana yıl içinde gram altının 1450 lirayı göreceğini işaret ediyor. Altın tarihten bugüne kadar hiçbir zaman yatırımcısını üzmemiştir. Gümüşe yatırım yapın tavsiyesini devam ettiriyorum. 2022 yılı içerisinde gümüşün gramının 20 lira seviyesine çıkacağını göreceğiz.